Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FC24 kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Galatasaray deplasmanındayız. Güzel bir derbi maçı bizi bekliyor diyebilirim. Ve sizlerle birlikte bu güzel maçı oynayacağız. Bugün Galatasaray'ın ilk 11'i Icardi, Mertens, Demirbay, Kerem Aktürkoğlu, Sergio, Oliveira, Tete, Angelino, Sanchez, Nelson, Boey ve Muslera olarak görünüyor. Bizim ilk 11'imizi de söyleyeceğim birazdan sizlere. Bugün Ryan Kent, Dzeko, Emre Mor, Szymański, Fred, İrfan Can Kahveci, Ferdi Kadıoğlu, Becao, Djiku, Osayi Samuel ve Livakovic ilk 11 ile sahada olacağız. Şimdiden söylüyorum, bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Maça başlıyoruz. Fenerbahçe olarak kesinlikle galibiyet bekliyoruz bu maçtan. Taraftarlar hazır. Maça başlayan taraf Galatasaray. Bakalım nasıl bir skor ortaya çıkacak. Haydi Fenerbahçe diyelim. Djiku, İrfan güzel attı ilk çalımı. Dzeko'ya da pas. Dzeko vurdu. Muslera. Haydi Dzeko. Haydi Becao. İrfan. Ananı satayım ya. Hadi alın şunu artık. Şimdi Ryan Kent önü boş. Nelson'u da geçer bu hızla. Haydi oğlum. Szymański. Ya Dzeko yapma, at şunları ya. Haydi. Hah. Emre. Emre hızını kullanıyor. Dzeko ile paslaştı. Dzeko Emre'ye attı. Haydi Emre. Szymański. Szymański vur. Ya alın da şu kafa toplarını, kafayı yiyeceğim ha. Haydi. Ya bu karşı karşıya kaçırıyoruz arkadaş. Osayi Samuel. Uzaklaştırdılar topu. Becao yine top bizde. Fred. Fred. Baktı kaleye, vurdu. Muslera bunu da çıkardı ya. Nasıl bir kaleci ya bu. Haydi. Dakika 40. Çok güzel pas.
Dzeko! Gol be! Sonunda ya. Gol be! İyi geldik, iyi attık arkadaşlar. İşte burada çok güzel bitirdi Edin Dzeko. Denedik denedik ve golü attık.
Fenerbahçe'nin golü 9 numara Edin Dzeko.
Hadi. İlk yarıda 1-0'lık üstünlüğümüz var. Dzeko'nun golüyle aynı kadro devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Emre, bugün ilk 11'de başlattım onu. Şimdi güzel bir orta. Ah be. Tete. Alın şu topları ya. Biz de. Livakovic. Ya o topu atacaksın Osayi. Aha, Dzeko aldı. Szymański. Bıraktı Emre Mor'a. Emre Mor. Bakalım kimi alabiliriz. Cengiz'i alalım. Batshuayi'yi de alayım. Tadic'i de alayım. Taze kan iyidir arkadaşlar.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu
Hadi be. Aferin. Şimdi Cengiz. Topla ilk buluşması. Tadic'le paslaştı. Tadic Cengiz'e attı. Cengiz götürüyor. Batshuayi top istedi. Batshuayi attı. Batshuayi vurdu. Bu kadar kötü vurulmaz ama yani.
20 numara Mateus Tete.
Ne olursa olsun ya.
Geri döndüler. Helal be. Dakika 78. Helal. Şimdi Fred. Şimdi Cengiz'e mükemmel pas İrfan'dan. Ne olur ama. Hiçbir şey olmaz. Çünkü kazma. Geliyorlar. Dakika 90 artık. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Evet. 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 1-0 kazanıyoruz. Bu önemli karşılaşmayı derbide 3 puanı alıyoruz. Evet arkadaşlar, güzel bir Galatasaray derbisi videosu oldu. Bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.